Sarı.
Yellow. Yellow.
<laughs> Siyah.
Bilet.
Evet. Ee, mavi.
Blue.
Blue. <laughs> Purple.
Mor.
Pembe.
Pembe. Peach.
Evet. <laughs> Hmm, yeşil.
Green.
Green. <laughs> Aferin sana anneciğim. Aşkım. Kuzu. Annesinin güzel çocuğu. Hanimiş annesinin güzel oğlu? Erkeğim benim. Balım benim. Söyle, söyle aşkım. Söyle annem benim, söyle kuzum benim. Oğlum güzelliğim benim. Boncuğum benim. Kuzum. Kuzum. Egem. Annem. Annem söyle annem. Anneciğim. Boncuğum benim. Güzel boncuğum benim. Pamuk prensim benim. Ölürüm senin için ben.